Herkese merhabalar SİMULASYON GAMER takipçileri. Videomuza ve kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. LSPDFR Polis Asayiş serisi ile sizlerleyiz.
I blew out all four of them rolling out of my spot.
Bugün tekiz, memo yok arkadaşlar. Bugün tek tabanca takılacağız böyle. Polis asayiş yapacağız. Gerek olan yerlerde takviye isteyeceğiz. Şöyle garaja gidelim. Bugünkü araç konuğumuz burada bakın BMW GS motorlarımız var. Yunus. Bugünkü araç konuğumuz Renault Express arkadaşlar. Biliyorsunuz diğer önceki videolarda göstermiştim öyle bir. Dacia Duster'ımız var. Bir önceki videomuzda bununla oynamıştık. İzlemeyenler varsa izleyebilir. Bugünkü araç konuğumuz Renault Express. Biliyorsunuz emniyet araçlarını yeniledi. Renault Express emniyet filosunda çoğaldı arkadaşlar. Geneli böyle oldu. O yüzden biz de oynayalım dedik. Bir arkadaşımız yapmış. Bayağı güzel olmuş. Ama sanırım bunu Dacia Docker'ın üzerine yapmış herhalde. Dacia Docker'ın üzerine olmuş. Söyleyemedim. Onun üzerine yapılmış ama içi falan çok iyi değil ama dışı falan güzel yani. Bayağı benzemiş. Gene olsun, ellerine kollarına sağlık. Aracın linki aşağıda. Daha doğrusu şöyle söyleyeyim. Aracın linki ve yapımcısı aşağıda. Geçen bir sıkıntı olmuştu modlarla ilgili. O yüzden artık videonun sonlarına bulabildiğim kadarıyla araçların yapımcılarını da yazıyorum.
Got a description?
Vehicle is a red late model sedan.
Ellerine kollarına sağlık. Çok güzel bir mod yapmış.
That's all I got.
Siz de indirip oynayabilirsiniz.
I discussed 110, I'm on it.
Haydi aracımıza geçelim. İçeriden de bir gösterelim. İçerisi böyle biraz çok hani detaylı değil ama arkasında böyle jilet detay var. Böyle içi çok detaylı değil. Böyle çakarlarımızı da bir gösterelim hatta. Farlarımız da bu şekilde. Uzunlar böyle. Böyle açalım. Çakarlarımız da böyle güzel yanıyor bu şekilde. Bence güzel, beğendim. Şimdi videomuza geçelim arkadaşlar. Videomuza başlamadan kanalımıza abone olup videolarınızı beğenip bol bol güzel yorumlarınızı bekliyorum. Bu tarz serilerin devamını gelmesini istiyorsanız haydi geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi şurada haritanın kenarda bir kırmızı bir şey var. Bir işaret çıktı da bakalım neymiş o. Bir gidelim bakalım neymiş ya. Bir işaret çıktı burada. Ne abi bu? Allah Allah. Abla niye yolun ortasında duruyorsun ablacığım? Hanımefendi yolun ortasında durmayın.
Allah Allah. Hanımefendi yolun ortasına durmayın, araba çarpabilir burada. Niye duruyorsunuz böyle bakıyorsunuz? Abla konuşmuyorsun da ha. Dur bakayım sana stopping diyelim. GBT'ne bakalım. Bu ne oluyor la? Biri kaçıyor. Olay üstüne olay. Aranması mevcutmuş. Ah ablacım. Hemen bakalım burada. Oo, memuru meşgul etme diyor. Tutuklama emri. O ciddi aranma var bir de ha. Tamam abi buna bir şey kesme yok. Bu belli abla sen. Arabanın arkasına geçelim. Hemen karakola götürelim. Bu araçta da böyle sıkıntılar olabiliyor arkadaşlar. Suçluyu arkaya koyuyoruz ama kafası falan dışarıda çıkıyor. Vücudunun bazı yerleri. Bir bug var araçta. Normal o kadar olabilir. İnşallah ilerleyen bölümlerde düzeltilebilir bence, öyle diye düşünüyorum. Ama güzel gene yani. Ayda kadın. Bunu önce tutuklamamız mı gerekiyor? Anlamadım şimdi. Çok acayip.
75 25 merkez 75 22 takip ettik efendim.
Bunu biz içeri niye atamıyoruz abicim?
Stolen property.
Tutuklamamız mı gerekiyor?
Okay, I got a fire alarm going off in my 20. Be sure it's a negative.
Tutuklamamız gerekiyormuş önce, evet. Önce elleri kelepçeyle bağlayacağız. Şimdi mecburen gene arabaya atacağız. Kendimizi götüremediğimiz için. Şöyle de bug var araçta. Yan kapıları açılmıyor aracın. Arkadan biniyor gibi oluyor. Ne oluyor la? Evet bak şimdi oldu.
Attention all units.
812 merkez bağlı ekipler. 4812 merkez bağlı ekipler. Yakın bir hemen.
Disturbance in a hospital.
Gelin böyle. Şimdi bu ablamızı nezarete koyalım. Oradan sorgudur morgudur. Hadi kelepçelerini çözelim. Bekleteceğiz ama. Bekletmek şartıyla çözelim.
Kısımızı ilgilenen bir konu yani 75 75 ekip olarak buradayız.
An officer requiring assistance.
Bizden bu kadar. Çıkalım biz. Şuradan gelelim bakalım bir ihbar gelecek mi? Bir ihbar geldi şu an ama.
99, all units respond.
Human Trafficking diyor. Human diyor. Bakarız abi. Olay olsun yeter ki müdahale ederiz. Neymiş hemen bakalım. Asayişlik bir olay olması lazım ki müdahale edelim. Trafikle ilgili bir olay ama gerçi bilmiyorum yani. Anasını iki tane kırmızı şey var la.
I gotta go to court tomorrow. All right, family.
Ne oluyor lan burada? Etlerin içinde bir şeyler var. Durun durun, sakin ol. Buyurun. Ne oldu orada? Okay now diyor. Help officer diyor, tamam.
Wait, wait, it's cool. I'm sorry. I didn't mean I'm sorry, okay? I'm sorry.
Oo, bugün sokaklar kalabalık. Burada diyor abicim bir şey var diyor burada diyor. Tam buralarda bu alan da bayağı büyük ya. Bu alanda gezeceğiz de bakalım ne bulacağız yani.
Şöyle yapalım en iyisi. Buradan gidelim.
I got hung up, my bad.
Bu arada arkadaşlar Allah izin verirse inşallah bu bölümden sonra biraz asayiş serisini bırakıyoruz. Ambulans serisine geçeceğiz. Kanalda hiç yapmadık.
I'm sorry, okay?
O yüzden biraz ambulans çekeceğiz. Ambulans serisi yapalım bir iki bölüm.
Drink. I'm sorry, okay?
Ondan sonra gene jandarmadan da devam ederiz. Gene kaldığımız yer aman. Arabayı biz birini arıyoruz da şu an bulabileceğiz mi yani? Tam şurada kırmızı biri gösteriyor acaba ama bilmiyoruz ama. Ha, line. Evet, bu yol gerçi tek yönmüş ama.
I didn't mean it.
Hop aman devrem.
I'm sorry, okay?
Şimdi biz ne bulacağız anlamadım ben de tam. Hadi bakalım.
Hey, sorry. I got hung up, my bad.
Kaçan araç mı var? Ne var? Anlamadım gitti yani. Birini bulacağız ama ne bulacağız? Lan abla ya.
Hey, sorry.
Sen niye koşuyorsun? Biz şunu arıyoruz galiba. Aynen değil mi? Bak gidiyor. Dur lan.
Wait, it's my fault. Oh, come on, sugar. I don't want trouble. Friends here?
Beyler bir kimlik kontrolü yapacağız. Bir kimlik alalım. Evraklarınızı alalım. Yolcunun da kimliğini alalım.
I need money for the bus.
Şuradan bakalım eksik gedik var mı? Ehliyetinizin tarihi geçmiş. Arabayı bir de siz kullanıyorsunuz yani.
Attention all units.
Ha gidiyor evet. Tamam devam et dayıcım, devam et.
Oh, come on, sugar. I don't want trouble.
Kaç abla kaç. Allah Allah.
Christ almighty.
Sağa çek sağa. İlla bütün lastiklerini sıktıracaksın bana ya. Nereye gidebileceksin şimdi? Birader nereye gidebileceksin abi? Bütün lastiklerini sıktım yani ha. İlla bunu mu istiyorsun? Cama da bir şey oldu. Lan dur lan sen de. Kaçmak için direniyor ama. Bak şimdi daha çarpacaksın oraya. Ne oldu yani? Gel buraya gel. Nereye gidiyorsun? Gel gel. İn aşağı in. Ya nereye kaçıyorsun arkadaşım sen? Zaten 4 tane lastiğin patlamış. Çök hele. Bayana çarpmışsın sanırım. Oradaki bayana bir şeyler yapmışsın. Kalk ayağa. Kardeşim devam edin. Burada film mi oynuyor?
A suspect on the run.
Dur ben bu aracı şuraya çekeyim. Geliyorum.
Attention all units, we are code 4.
Get your asses in there!
I got your back.
Ben destek çağırmadım ki. Neyse dur abla tamam sıkma sakin. Aldık adamı. Senin hiçbir şeyin yokmuş ama dur. Kadınla ilgili bir durum var. Ya şimdi sen şerit ihlali, dikkatsiz sürüş, dur ihtarına uymamaktan sana şey geçeceğiz. Trafiği de tehlikeye attın. Hepsini yazacağız sana.
Attention units. Just got a call from a video rental place.
Araçta bir şey çıkarsa vallahi yaktım çıranı ha.
Some kid in a yellow jacket just grabbed a couple movies and ran off.
Plakayı da bir kontrol edelim.
Dispatch unit 118 here. I'm just down the...
Birader devam et. Senlik bir şey yok burada.
Okay, hold on. I think I see this guy.
Target vehicle license plate 46 Edward Edward King
Advise when you can, please.
Devam et birader, devam et.
572. Target is 10-4.
Tamam, aracında bir şey yok. Şimdi bir de aracı arayalım bakalım. Araçtan ne çıkacak? Ah be, atma be oyundan ya. Evet arkadaşlar, geldik. Orada bir oyundan atma oldu. Ya o sıkıntıyı çözemedim arkadaşlar. Çağrı modundan mı kaynaklı bilmiyorum ama böyle ya nasıl diyeyim, araçları aradığımız zaman bir oyundan atma oluyor. Gene de oluyor yani. Niye anlamadım, çözemedim. Dur dur, şimdi burada bir ihbar varmış.
Unit 78, you attended that spraying fire hydrant?
Ayda.
Yeah, it doesn't look like it's damaged. Can you get someone from EMS?
Kırmızı yanıyor.
Correction, I mean, FD, coming over here to tighten this up.
Are you talking?
He's on his way.
But I am here to say
ETA 10 minutes. Stand by.
Kalk bakalım kardeş. Kırmızı yanıyorsun.
right now that that's horse pucky. That draft didn't stop Vietnam for lasting 10 years, did it? Fucking lunatic.
We've been people are on these.
War with North Korea for
Keep long, senor.
812 merkez bağlı ekipler.
It's nice of you.
812 merkez bağlı ekipler. Yakın bir
148 near the Vanilla Unicorn and Strawberry.
Serbestsin.
I wrote some good books, but the fuckface agents in this town don't know booze-inspired literature. You got that right.
Ain't cool to walk in the
How do you do?
Ama sende kırmızı yanıyor. Bir şeyler var sende.
Gave me
Ne yapayım, ne varsa var. Kimse yok ki burada.
Does made me feel
812 merkez bağlı ekipler.
Hemen geldi bir ihbar. Müdahaleye gidelim. Neymiş bakalım. Öbür karakola yakın ama neyse, bizim bölgenin gene içinde bir yerde yani. Ne oluyor lan?
Ablacığım bu adamı niye yakaladınız siz şimdi? Ne yaptı bu adam? Birader ne yaptın sen? Kimliğini ver bakayım, seni ters kelepçe yapmışlar, neden?
Keep glum, senor. That's nice of you.
Üstünü arasak ne olur senin zaten bir kaza mahallinden kaçmak. Şimdi senin neyin var bilmiyoruz. Alkol var mı sende? Üfle bakayım koçum.
That's nice of you.
Alkol yok. Uyuşturucu var mı?
That's nice of you.
Negatif diyor. Senden ben şüphelendim. Gel bakayım bir karakola gidelim seninle. Seni bir tutuklamamız lazım. Senden şüphelendim ben. Boşuna ihbar etmezler yani. Gidelim karakola, ne var ne yok bir öğrenelim bakalım. Otur bakayım. Sakin olun, bekleyin, gideceğiz. Ne çok kırmızı çıktı haritada arkadaş. İstesem bu kadar çıkmaz. Yani görüyor musun? İstesem bu kadar çıkmaz.
Relax, sugar. We all just friends here.
İşe bak, çıkıyor işte yani.
Hey! It's only teasing. Relax.
Express güzel ama ya. Gidiş falan güzel, beğendim.
I'm sorry, okay? I didn't mean it. Wait, wait, it's cool. I'm sorry. Wait, wait, it's...
Evet, bir ufak böyle bir fotoğraf aldık da videonun kapak fotoğrafını. Sende alkol de yok abicim ama uygunsuz kıyafetler giymişsin yani. Sana bir bakalım bir daha çok bir sorgulamanı yapalım. Kıyafetlerin uygun abicim. Üstünde kıyafet yok. Yani böyle dolaşman uygunsuz olduğu için bakacağız senin. Seni de gel buraya getirelim abi. Heh. Aman abi. Kelepçesini çözüp bekletelim. Artık geri kalan bunlarla. Aydın görüşürük. Evet arkadaşlar, şöyle çekelim aracımızı. Aynı yerine. Evet arkadaşlar, videomuzu bitirelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bugün fazla bir olay olmadı. Normal olaylar oldu. Güncel. Olsun, yine güzel bir video oldu. Renault Express'te bugün polis asayiş yaptık. Umarım beğenmişsinizdir. Bu tarz serilerin devamını gelmesi istiyorsanız kanalımıza abone olup videomuzu beğenip bol bol güzel yorumlarınızı bekliyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.